Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, ben Eren. Bugün sizlerle Forza Horizon 5'in yeni bölümündeyiz ve hatırlarsınız önceki bölümde yarışlarımızı yapıp teker teker bitirmeye devam ediyorduk. Yani çok az kaldı artık, gerçekten çok az kaldı. Bunları yapılacaktı. Evet, bunlar bu arada bu da var. Ben bunu galiba tamamladım diye gözüküyor ama ben sizle beraber yapmadım. O yüzden bu yarışta sayıyorum. Her neyse. Bu bölümde yine kaldığımız yerden devam ediyoruz ve toprak yol toprak gidiyoruz. Totalde 13 tane falan şey olması lazım. Altısını bitirdik. Bu bölümde bir üçlüsünü daha yaparız. Ya da vakit kalırsa dörtlüsünü yaparız. Önerilen ne var? Bu mu var? Daha farklı yok mu böyle bir yarışabileceğimiz? Mesela Mitsubishi'yle çok uzun zaman oldu. Belki Mitsubishi ile yarışabiliriz. Gel buraya. Nerede o Mitsubishi? Ana oğlum bu zaten... Ha, ben bunu satın almıştım. Bana oyun verdi. Çok güzel. Satarım onu. Neyse, önemli değil. Heh. Bununla bir yarışalım. Mitsubishi. Özel olarak modifiye ettiğim elimdeki en hızlı şey arabası. Offroad arabası diyebilirim. Evet, rally arabası. Toprak ve rally yarışı arabası, evet. Daha doğru terim öyle oldu. Şimdi başlayalım. Bu yarışı yapalım. Sonra bir yol yarışı. Sonra bir toprak yarışı yine. Ondan sonra bölüm bitireceğiz. Kaskada. İşte böyle güzel. Tamam, bundan sonrası hiçbir şekilde bizi geçemezler. Bu arabayla fren bile yapmıyorsun, size öyle diyeyim yani. Toprakta gazdan ayağını çekiyorsun, dönüşe basıyorsun, sonra tekrar gaza basıyorsun. Araba kendini zaten toparlıyor derken evet, tamam. Nazara geliyorduk. Burada ama basmak zorundayız çünkü çok hızlı gidiyorduk.
O erken, kendimize erken atış çok iyi ama şey yapmamız lazım önce. Burada biraz frene basacaksın çünkü burası yine dik bir yokuş olduğu için yani bu dönüşü yapıyoruz burada. O yüzden mecbur basmak zorundasın orada frene. Mesela önümüzdeki yerde de aynı. Yoksa araba dönmez. O kadar da değil yani. Orada biraz bastım ne olur ne olmaz duvara girmeyeyim diye. Burada da bastım. Oy ne güzel döndük yine. Ya ya. Ya biz bu işi başarmışız. Şimdi en sevdiğim yere geldim. Tadım yapacağız. Bakalım nasıl olmuş. Şimdi en sevdiğim yere geldim. Yarışı birinci olarak bitireceğiz. Bakalım nasıl olacak. Bu arada bu dediğim Hatay sandıkçı, bilmeyeniniz varsa. Sonda spoiler'ı kaybettik ama olsun. Muazzam bitti. Güzel seri. Yarışlar bu şekilde hızlı biterse, yani en azından bölümde diğer toprak yarışında Mitsubishi ile yaparsam güzel. Biz tüm rally yarışlarını tamamladık. Alttakini versene ya üsttekini verseydin. Oy, üstteki çok pahalıydı. Keşke üsttekini vereydim. Neyse. Bakalım bir mükafatlara bakacağım hemen. Tamam, bunu çevirdik zaten. Galiba tamamladık ya. Evet, tüm toprak yarışlarını tamamlamış sayıldı ama bunların çoğu şeyden geriye kalanlar. Bir tane daha var. Onun listesinde varmış. Tamam. Bu mevsimlik yarışlar vardı ya. Oralarda yaptığım yarışlardan dolayı kaldı. O yüzden onları bir yapalım. Şimdi yol yarışı. Nerede? Buna girelim.
Burada dönüşü iyi olan bir araba lazım bize. F12 TDF galiba iyiydi ya. Evet, F12 TDF ile yapalım. Diğeri kötü bu arada. Diğeri çok kötü, onu biliyorum. Bu ama farklı. Bu araba farklı. Diğeri neydi o? Adını bile hatırlamıyorum. O çok kötü ama. Yani düz yolda hızlanması çok iyi ama dönüşleri berbat. Araba dönmüyor bile. O işte birkaç bölüm önce size söyledim ya. Dönmek için arabayı bilerek bariyerlere atıyordum. Araba bariyerlere sürte sürte orta hızla dönerek devam ediyordu yani. Hızlanmasıyla beraber birinci olmuştum. Yoksa olamıyorsun yani, yok. Ama bu araba ondan değildi. Bu o değildi yani, hatırlıyorum. Oo, bir dakika. Oradan niye girmediklerini şimdi anladım. Su birikintisi varmış. Direkt bizi yolun kenarına attı. Önemli değil o vuruş. Toparlayamadı. Araba yavaş hızlanıyor. Orta hızlarda çok iyi. Gerçi orta hızlarda yüksek hıza yüksek iyi çıkıyor ama top speed'de o kadar iyi değil. Yani ama yine iyi, daha çok güzel bir araba bence. Sürüş açısından gerçekten hani sorun fazla çıkarmıyor. O açıdan beğendim arabayı. Sıkıntı yok. Çok iyi gidiyoruz. Ön gruba yaklaştık. Ön gruba geçiyoruz.
Olsun. O ufak çarpma bize bir şey kaybettirmez. Çok iyi gidiyoruz. Hemen arkamızdalar ama önemli değil. Bu tur farkı açaraktan onlara geçeceğiz. Oo, o çarpma olmasaydı bak. Suya giriş neyse ne. Heh. Ama o çarpma bizi fena yavaşlattı. O yüzden geri sardım bilerek. Arkaya bakacağım diye toparlayamadım. Olmadı. Muazzam. Yarışın bitişine çok az kaldı. Ama öyle kayarsan olmaz ki. Öyle bak. Bak güzel dedik sana, bokunu çıkarma gel. Düzgünce bitirdim. Evet. Böylece bitmiş oldu. İkinci yarışımız da tamam. Hemen üçüncü yarışa gidiyoruz. Toprak yarışı. Zaman kalırsa bir tane daha toprak yarışı yapıp bölüm bitireceğiz. En son bölüm büyük yarışları yapacağız. Aha. Tabii iki tane var büyük yarış. Güzel. Tamam. Şimdi ha. Ne yapalım? Toprak yarışı. Biraz düz yol olduğu için aslında şunu alabilirim. Bronco 2021. Peki daha farklı arabamız var mı bizim offroad'da böyle güvendiğim? Yok ki. Yok, söyleyeyim onu yani, yok. İyidir diye aklımda kalan ne var? Ha, Subaru var. Dur Subaru ile yapalım.
Tam bu olur. Bunu da yapalım. Fairlady şey Edition. İşte Forza Edition. Offroad arabası olur. Bundan sonra dediğim gibi zaman kalırsa belki azıcık kalır. Bir toprak yarışı daha patlatacağız. Onu ama Mitsubishi ile yapacağım tekrardan. Onu söyleyeyim. Yani hızlıca bitsin diye onunla yapacağım çünkü o yüzden. Ya ne yapıyorsun? Oo, bu düz yolda çok kötü. Hızlanması çok kötü bunun. Niye dönmedi orada? Ve arabanın top speed yok gibi bir şey. Onu söyleyeyim size. Ama niye çekilmiyorsun güzel kardeşim? Çekil de geçerim yani, değil mi? Oraya değil. Şu önüne geçebilsem. Şu şey sağına. Tamam, bu da olur. Araba daha 210'dan yukarı çıkmıyor bu arada araba. Çok kötü. Ya çekil oradan da.
Oo ya of, kötü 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 araba, kötü araba kötü. Kesinlikle bir upgrade'e ihtiyacı var arabanın. Bir sağına geçebilirsem bir dakika. Biraz daha geri sar. Şöyle yaparsak tamam. Lütfen bu yola devam etsin çünkü arabanın olayı toprak yolu ya. Düz yolda gerçekten çok kötü. Bitecek bu arada yarış. Ucu ucuna kaybedeceğiz. Oo. Biraz daha geri saracağım. Ama bir dakika, niye erkenden dönmüyorsun sen de? Bir anda yola tutunması geldi. Normalde kayar. Tamam bitirdik ama yani çok zordu. Çok zordu. Çok zordu. Araba 210'dan yukarı çıkmıyor nasıl satayım. 220'den yukarı çıkmıyor araba ya. Ya bunu bana yapma, gözünü seveyim ya. 220'den yukarı nasıl çıkamazsın sen? Düz yolda baz bir 280-300 baz en azından. Modifiye edilmesi lazım. Tabii ben etmediğim için olmadı bir şey. Ama bir dakika, şu ödülünü alırım. Bir dakika, şunu alırım ben. 3 tane de gel. Ha, üçlü. Lan alttakini ver. Efsanevi abi. Neyse bende var galiba, önemli değil. Tamam. Hemen bir tık biraz daha vaktimiz var. Hemen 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 hangisi olur? Tamam. Bunu da hemen ver Mitsubishi'yi bana. Bitirelim. Hızlıca bitsin. Ondan sonra bölümde bitirelim. La sen ne işin var arkamda? Yürü git. Hemen geçtik Mitsubishi.
Son büyük yarışlarda bu arada elimdeki en iyi arabayı kullanacağım. Bunu ve yol yarışında da hızlı ve gerçekten dönebilen arabalardan bir tanesini kullanacağım. Mercedes'te bitirebiliriz ya. Mercedes'te bitirmeyi ben istiyorum yani. Hem dönüşü iyi hem şey. Hızı da iyi yani. Top speed tabii çok iyi olmasa da. İyi başladık. Öndekilere şimdi geçeriz. Çarpmalar olmasa çoktan geçmiştim adamı. Nasıl bir dönüş o ya? Çok sert bir çarptı. Onu burada bir fren yapacağım biraz. Ama artık geçme zamanı geldi. Geçemiyorum. Öndeki de benimle aynı araba. Çok çarptığım için çok yavaşladık ya. Tamam, burada geçtim. Orada ulan bak döndün ne güzel. Hah, şöyle ya.
Çok az kaldı. Önde götürüyoruz yarışı ve büyük ihtimalle birinci olacağız zaten. Buradan yarışı verme gibi bir ihtimal yok. Yarışı alabiliyoruz çünkü o yüzden bu da. Hatta fark da atmaya başladık. Çok güzel. Sırf yetişeceğim diye böyle duvarlara çarpa çarpa gittiğim için şey yapamadım. Bir türlü adama geçemedim. Yani o çarpmaları yapmasam, kontrolü gitsem daha önce geçeceğim de işte. O anki hızda yani o karar veremiyorum bunu. Evet sevgili YouTube. Sonraki bölümümüzde kaldığımız yerden devam edeceğiz ve dediğim gibi son 2 bölümümüz falan. 3 tane yarışımız kalmış olması gerekiyor. Hesapta, pardon. 2 bölüm değil, son 3 bölüm. Evet, son 3 bölüm. Bunları tamamladıktan sonra göstereyim hangileri kaldı. 2 büyük yarış harici. Bunu yaptık. 1, 2, 3, 4, 5. 5 mi? Hayır ya, ben 13 saydım. Heh, 6, evet. Gördüğünüz gibi 6 tane yarış kaldı. Bunları yapıp ondan sonraki bölümde iki büyük yarışta yaptıktan sonra artık oyunumuz bitiyor. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Finale adım adım gidiyoruz. Bay bay.